Bir bildiri meselesinden yine patlak veren bazı söylemler söz konusu. O bildiriyle ilgili detayları da şöyle aktarmak istiyorum. Öncelikle AK Parti, MHP, İYİ Parti ve Saadet Partisi imzaladı bu bildiriyi. Mesele neydi? Özetle şuydu: İran kuzeyinde 12 askerin şehit olduğu terör saldırıları ile ilgili bir ortak bildiri yayınlanmıştı. Ve ifadelerde şunlar vardı: Birlik ve bütünlüğümüze, huzur ve güvenliğimize yönelik saldırıları şiddetle kınıyoruz. Terör ve şiddet hiçbir zaman hedefine ve amacına ulaşamayacaktır şeklinde ifadeler yer alıyordu. Evet, Ömer Bey'in de ifade ettiği gibi CHP bu ortak bildiriye imza atmayınca olanlar oldu. Farklı bir bildiri yayınladı ama kimileri neden imza atmadı diye eleştirdi açıkçası CHP. Yalnız bugün biliyorsunuz Salı günü ve salı günleri grup toplantıları başlamış oluyor. Haftaya da başlamış oluyoruz grup toplantılarıyla. MHP grubu da vardı, CHP grubu da vardı. Özgür Özel'in ne diyeceği bu mesele hakkında merak ediliyordu ki o da grup toplantısında şöyle bir çıkış yaptı. Kıssadan hisse. Aslında tüm bu eleştirilere rağmen bildiri kararının, yani o bildiriye imza atmama kararının arkasında durdu. Uzun bir konuşmaydı ama şöyle özetledi neden arkasında durduğunu. Bizi nelerle muhatap edeceklerini biliyoruz. Kimseden korkmuyoruz dedi Özgür Özel. Yani rest çekti diyebiliriz eleştirenlere. Şimdi Mehmet Bey, tabii bu tartışma CHP'nin üzerinden gibi yürüyor ama sonuçta şehit verdik. Orada bir zafiyet mi vardı? Esas durum neydi? Esas sorular bunlar bir yandan. Fakat ne diyorsunuz? CHP'nin o bildiriye imza atmaması gerçekten negatif bir etki oluşturdu mu? CHP'nin imajına zarar verdi mi? Yoksa bu tartışmanın gereksiz olduğunu mu düşünüyorsunuz? Görüşünüzü merak ediyorum.
Yani ben de tabii bütün ailelere başsağlığı diliyorum, rahmet diliyorum. Yani çok sevdiğim bir laf vardır. Allah sıralı ölüm versin diye. Yani bunlar sadece şehitlerimiz değil, aileler içinde evlat acısı.
Tabii, tabii.
Yani bu sıralı ölüm lafı çok güzel bir laftır.
Gencecik canlar.
Ve anladığım kadarıyla en önemsenmeyen şey bu klişeler haline getiriyorlar. Bu başsağlığı, işte içimiz yandı vesaire. Ama Gümüşhane'de gencecik bir askerin, şehit düşmüş bir askerin cenazesine bile saygı yok.
Yok.
Şimdi bu kadar söylenen ritüel laflar var. Fiiliyatta da bunda hiç alakası olmayan, yani Gümüşhane'de ben tecrübeli bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Yani o acı ıstırapla herkes sessizdir cenazelerde. Sahiden bir derin üzüntü vardır. Hele bu sıralı ölümün dışında öldürülmüş olan bir askerin cenazesinde. Şimdi orada küçük bir yer Gümüşhane.
Hı hı.
Kim hangi cesaretle gelir de bütün bu geleneksel acının, ıstırabın paylaşıldığı çok trajik bir ölüm hadisesinin üzüntüsünün yaşandığı bir yerde bunun çok dışında siyasi bir tavır gösterir. Bir dakikada bulunur o. Yani muhtemelen de bir görevlidir. Bu yani ne geleneğe, ne kültüre, ne insanlığa, ne sağduyu, bir kısmı da alkışlıyor.
Evet, o da enteresan.
Yani o zaman bu bütün bu uslupla fiili durum arasındaki dehşeti siyaset ve siyasi duruş oluşturuyor. Yani Türkiye bütün değerlerinden vazgeçmiş, sadece siyaset ve iktidar kavgası için her şeyi yapmayı göze alacak bir çıldırmışlığın içine girmiş görüyorum. Yani birinci tespit, başka bir şey konuşmaya gerek yok. Yani son bugün yaşanan bir hadiseyi analiz ettiğim vakit Türkiye'nin toplumsal olarak sağduyusunu kaybeder bir noktaya geldiğini görüyorsun. Yani kim ölürse, genç ölmüş, ölmemiş, vurulmuş, şehit olmuş, şu olmuş, bu olmuş, hiç önemli değil. Siyasi kavga ve siyasi rant hepsinden önemli. Ben burada yani ya hepimiz bu acıların kendi yaşamımızın parçası olarak yaşanmış tecrübelerin de insanlarıyız. Böyle bir cenaze töreni olabilir mi ya?
Evet.
Ya kim kışkırtıyor onu? Ayrıca de bu kışkırtmaya uygun hareket edenlerin geleneği, bir de bunların bu toplumu çok sevdikleri muhafazakar gelenekleri, görenekleri vesaire oldukları için CHP'de kızıyorlar ha.
Tabii partiler üstü meselesi aslında, mesele aslında.
Peki nasıl oluyor ya? Yani cenazede alkışlanmanın, şiddet göstermenin, kavganın bir yeri var mı? Orada bir gencecik bir çocuk ölmüş, öldürülmüş.
Hı hı. Peki buna sebep olan sizce gerçekten CHP'nin o bildiriyi imza atmaması mıydı?
Ya bu hayır, bunu AKP, ya o zaman CHP'yi AKP yönetsin. Aslında bu kavganın özeti bu. AKP bütün partileri yönetmek istiyor. Ya şimdi benim ne söyleyeceğime birisi karar verecek. O zaman ne benim konuşmama gerek var ya? Yani o medya öyle bir sistemle yürüyor gidiyor ki. O zaman hepsi bir tek parti olsun ya. Bu partiler feshetsinler, AKP'de birleşsinler. Ya AKP mi belirleyecek kimin ne söyleyeceğini?
Yani ve benim gibi düşünmüyorsa aslında burada senin sorduğun sorunun özeti, ya burada askerlerin nihayetinde, ben asker değilim ama askerlerin analizlerini izlediğim vakit mesela bir tane eleştiriyi sadece aktarayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya burası başkasının toprağında bir harekat üstü, değil mi?
Tabii.
Burada bir çatışma riski var. Askeri geleneğe göre askerlerin söylediği bir başkasının toprağında oluşturulmuş bir harekat üstü, burada çatışmanın sonucu olarak yaralanma, şehit düşme gibi riskler var.
Hı hı.
İnkar edilemez bir biçimde var.
Hı hı.
Peki askerler ilk önce kendi yaralanacak askerlerini oradan çok hızlı çıkarabilecek bir tertibatı almaları konusunda mutabıklar.
Hı hı.
Şimdi burada CHP bildirisi miydi bilmem ne tartışılıyor ama bu askerlerimizin, herkes bütün Türkiye gördü kar içinde, yani doğaya karşı biz çocukları koruyamaz haldeyiz. Bunun tartışılmasını engelleyen bir siyasi sis bombası bu. Ayrıyeten de sen benim gibi niye düşünmüyorsun diye benim kalkıp burada hadise çıkarmam lazım. Yani kim kime? Demokrasilerde hiç kimse bir başkasına benim gibi düşünmek mecburiyetindesin. Eğer düşünmüyorsan hainsin bilmem. Yani aslında Türkiye çok çirkin duruyor siyaset kurumu. Çok üzücü, ilkel, itici, konuşulmayacak kadar sağlıklı bir demokratik kurallardan olağanüstü uzaklaşmış ve şiddete tapınan ve şiddet üstünden de yakın geleceğe götürmek isteyen, hiçbir şekilde de sorgulanmak istemeyen bir şey. O çocukların annesi babası ya mesela sor, ya bilgi edinme yasasıyla yazsan ne cevap verecekler? Ya ben ağzını açarsan hain sen ya niye konuşuyoruz?
Tabii. Şimdi sürekli CHP konuşuluyor, bildirisi konuşuluyor.
Yani CHP, Cumhuriyet Halk Partisi bu ne demek?
Oradaki koşullar konuşulmuyor.
Ha bir o. İkincisi de burada iddia edilen ne? Benim arkamda durmuyorsan hainsin. O zaman ya benim dışımda söylenen hiçbir şekilde farklı bir şey söylenemez. Ayrıyeten de bildiriler aynı. Birisi kınıyor, birisi lanetliyor, şu bu filan.
Doğru.
Yani terörden yana birisinin olabileceğini söylemek. Çünkü nihayetinde bunlar meclise halk oyuyla giren partiler. Yani şimdi o zaman meclise giren partilerin halk oyuyla girdiği, iradeyle girdiği, en azından çok ağır eleştirebilirsin, şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin. Ama milli irade söz konuysa meşru arkasında bir halk oyu olan bir partiyle ilgili eleştirilerinde hukuksal sınırları aşan, şimdi hepsi şiddeti öneriyor ya. Dolaşamazsın diyor. Öbürküsü diyor ki bak sana ne yaptılar, çok iyi yaptılar diyor. Yani bunu konuşma düzeyinin, yorum düzeyinin, sağlıklı bir topluca yaşama düzeyinin çok altında bir yerde seyrediyor.
Hı hı. Peki.